Bu koltuğu içeri alalım, sonra da halıları götürürsünüz. Evet, bu çiçekleri fotoğrafın oraya alalım lütfen. Bunları da yerleştirirsiniz güzelce.
Dilan, kızım. Bak kanepe mi, koltuk mu ne diyorsunuz? Tuğba hepsinden yapmış ama hepsi peynirli. Birazını da diyorum kıymalı yapsak olur mu?
Azade annem sakin ol. Vakit kalırsa çeşitlendiririz.
Öyle mi diyorsun?
Tabii öyle diyorum, sorun değil. İkramlıklarımız bol ve ayrıca menüde ne olduğunu bizden başka bilen yok.
Hay yaşa sen. Adım Hıdır, elimden gelen budur derim ben de. Hadi ben gidiyorum mutfağa.
Hadi hadi. Oğlum, gel bakalım. Ne yapıyorsun?
Anne, ben resim yapıp halama hediye edeceğim.
Aa, ne güzel düşünmüşsün. İnce ruhlu oğlum benim.
Hangi renklerle boyayacağımı karar veremedim. Yardım eder misin?
Ederim tabii, etmez miyim? Gel bakalım şöyle. Önce bir boyalarına bakalım. Otur bakalım. Evet. Onu böyle bir alta alırsak süper olur. Bir alta daha. Şuradakini de bir üste alırsak süper olur. Bakayım oğlum. Bence beyazla başlayalım. Al bakalım.
Dilan Hanım ne yaptıysam susturamadım.
Tamam, acıkmıştır o. Ben şimdi hallederim. Gel bakalım.
Ben mamasını getireyim.
Tamam.
Mama hazırladım ben, gel al Tuğba.
Süpersiniz.
Hazırmış.
Anneciğim acıktın mı sen? Oğlum, sen siyah beyazla resmi yapmaya başla. Sonrasına karar veririz birlikte. Evet, onu içeri alırsanız çok iyi olacak.
Ya Dilan, böyle her şey size kalmış gibi oldu. Benim içim hiç rahat değil. Bana da bir görev verin, bir şeyler yapayım.
Aşk olsun Berfin. Bugün senin tek bir görevin var, o da gelin olmak. Tuğba'cığım, sana da yeni bir görev eklendi. Bu güzel gelini hazırlamakta yardım edeceksin.
Bu benim için çok büyük bir zevk.
Hadi hadi o zaman.
Ama lütfen bir şey yetiştiremezseniz seslen, olur mu?
Tamam tamam. Hadi siz çıkın bizim odada hazırlanın. Herkes görevlerine.
Aferin oğluma. O çiçeği de şöyle arkaya alabilir miyiz? Çok sağ olun arkadaşlar. Bakayım oğlum.
Demek baya baya aşık oldun ha Akif.
Bunun seni hiç mi hiç ilgilendirmediğini geçtim. Böyle bir günde kapıma gelmene de ses çıkarmıyorum. Ama arabada kızım bekliyor. Senden rica ediyorum bir tatsızlık olmadan çek git buradan.
Bırak bu kızımı düşünüyorum ayaklarını. Eğer İpek'i düşünseydin elinde böyle damatlıkla koşturmazdın.
Anlaşıldı. Sen buraya can sıkmaya gelmişsin yine ama benim burada oturup seninle ne tartışacak, ne laf anlatacak, ne de canımı sıkacak vaktim var.
Doğru. Bana değil hakime anlatacaksın zaten artık anlatacaklarını. Velayet davasında.
Sen orasını hiç dert etme. Ben gerekeni söylerim.
Seni değil, kızımı dert ediyorum ben zaten. Mahkeme süreçleri çocuğun ruh sağlığını etkileyecek. Durduk yere travma. Bak Akif, son kez uyarıyorum seni. Bırak bu evcilik oyununu. Gel, yol yakınken vazgeç. Ben de geri çekeyim davamı.
Senin tehditlerin bana vız gelir. Elinden geleni ardına koyma. Ha. Sen ne yaparsan yap, ben sevdiğimden asla vazgeçmeyeceğim. İpek umurunda bile değil senin. Çocuğu bile kendin için kullanıyorsun, yazık. Ama ben boyuna gelmeyeceğim.
Gel bakalım.
Barancığım, biz içeride hep birlikte canhıraş çalışıyoruz.
Güzel.
Güzel ama kolay değil.
Hanım ağam sen bana iş verdiğinde yapmadık mı?
Öyle mi? Oo. Al sana iş.
Bu mu iş? Ben de bir şey sandım.
Göreceğiz bakalım kolay mı zor mu?
Biz oğlumla Umut Bey'e bakarız. Değil mi aslan oğlum?
Bakarız tabii. Annem doyurdu zaten.
Süper. İşin büyük kısmı bitmiş.
Sen neye baktın?
Ben mi?
Hı hı.
Bir şey aramadım.
Bir şey aradın mı diye sormadım. Neye baktın dedim.
Aman Baran, kafamı karıştırma sen de benim. Neye bakacağım sanki ben öyle bir şey arama tarama meraklısı biri miyim?
Bilmem.
Yanlış cevap. Değilsin diyeceksin. Doğru cevap bu. Aman neyse. Çok işim var benim biliyor musun? Gideyim ben işlerimi halledeyim. Hı? Çocuklara iyi bak, sana emanetler.
Umut Bey.
Nereden nerelere geldik Berfin. Düşünüyorum da onca dert, onca kederden sonra en mutlu gününe saatler kaldı. Senin adına çok mutluyum. Bugün senin en güzel günün. Tadını çıkar.
Evet, bugün çok güzel bir gün. Ama işte onca dertten, kederden sonra saf bir mutluluk gibi yaşanmıyor içimde. Kalbim buruk, bir yanım eksik. Gel Dilan, hoş geldin.
Hoş buldum. Aslında gelinimizi daha böyle neşeli cıvıl cıvıl görmek isterdim. Ama gelin olmak böyle bir şey, biliyorum. Yeni bir hayata başlarken eskisi böyle gözünün önünden bir geçer.
Benim kadar zor şeyler yaşamayanların daha kolay geçiyordur.
Seni çok iyi anlıyorum. Çok zor şeyler yaşadın. Ama o zor zamanlar yeni hayatını daha güçlü, daha kolay hale getirecek.
Akif'le mutlu olacağımı biliyorum. Ama işte yine de abimin kolunda yürümek isterdim. Annem bir köşeden alkışlasın isterdim. Herkes gibi işte.
Aile işte. Ne olursa olsun özleniyor.
Ben çok utanıyorum. Sizin yüzünüze bakamıyorum hala. Neler neler yaptılar size. Ne acılar çektirdiler. Ama işte yine de abimi hatırladıkça burnumun direği sızlıyor. Siz bilmiyorsunuz, görmediniz ama ben onun çocukluğunu gördüm. Tertemiz bir çocuktu o. Keşke böyle olmasaydı her şey.
Kardeş kaybına ne desem boş. Ama anlıyorum. Fırat'ı kaybettiğimizde Baran da böyle perişan oldu. Kendi gözlerimle gördüm bunu. Ama yine de o acıyla da olsa hayatına, ailesine tekrardan dönmeyi başardı. Sen de başaracaksın. Akif seni çok seviyor. Evet. Biz de seni çok seviyoruz. Biz de buradayız. Ben başaracağına inanıyorum. Sen de inan.
Size inanmamak ne mümkün. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız.